Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber harika video ile beraber karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Benim alacağım Samsung Galaxy Buds 2'nin fiyatına bakacağız arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Burada aratıyorum. Samsung Galaxy Buds 2. Evet. Grafit rengi. Önce özelliklerini inceleyeceğiz. Sonra fiyatına bakacağız. Dengeli sesler, aktif gürültü engelleme, Comfort Fit. Çerezi reddedelim. Şöyle görüyorsunuz zaten renklerini. 1499 lira, 1500 lira. Bana 1000 lira lazım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Dolby Atmos. Dolby Atmos da var. Equalizer normal. Görünümü de seslere kadar iyidir. Kulaklık ucunu seçin. Vay. Benim almayı istediğim kulaklıklardan bir tanesi bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Galaxy Watch 4, S22 Ultra, Tab S8 Ultra. Evet. Bunu alacağım arkadaşlar. Bana para lazım arkadaşlar. Bana para lazım. O yüzden sizin bana destekleriniz benim için çok önemli. O yüzden bana ne kadar destek verirseniz benim için o kadar iyi. Bu videoya 340 görüntülenme artı 35 like gelsin. Bu video daha fazla izlenecek. Bu tarz videolar daha fazla izlenecek. O yüzden aşağıdan videoyu beğenin. Yani daha fazla gelecek bunlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.